Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta sizlere kuluçkalık yumurta seçimi ve saklama koşullarından bahsedeceğiz. Öncelikle kuluçkalık yumurta olarak seçtiğimiz yumurtalarımızı daima sivri yeri aşağıya gelecek şekilde saklamamız gerekiyor. Ancak tam dik vaziyette değil de günde iki defa olmak şartıyla hafif sola ve hafif sağa olacak şekilde günde iki defa yaparak bunu saklamamız gerekiyor. Ve önemli bir konu da yumurtayı kesinlikle yıkamamalıyız arkadaşlar. Üzerinde herhangi bir dışkı varsa elimizle temizlememiz yeterli. Ancak e, bunu yıkadığımızda dışındaki koruyucu tabakayı öldürmüş oluyoruz ve içerisine bakterilerin girmesini sağlamış oluyoruz arkadaşlar. Dışında herhangi bir dışkı varsa bunu elimizle temizleyerek saklamamız yeterli olacaktır. Temizlemediğinizde de bunu e, içerisinden çıkacak civciv çıkımda zorlanacaktır veyahut kabuğu kıramayacaktır arkadaşlar. O yüzden temizlemeniz önem arz eder. Diğer bir konu da kuluçkalık yumurta kaç derecede saklanmalı? Arkadaşlar kuluçkalık yumurta on dört on beş dereceyi geçmeyen ortamlarda saklamaya özen göstermeliyiz. Ayrıca yumurta serin ve güneş görmeyen yerlerde bulundurmamız gerekiyor. Zaten genelde köylerde şu an ekranda gördüğünüz şekilde buğdayın içinde saklanıyor arkadaşlar. Aynı zamanda yine bu şekilde ince toprak içinde de saklanıyor. Yani buğdayın aynısını toprak olarak da düşünebilirsiniz. Bunları yapmadaki temel amaç ısıyı sabit ve dengeli, yani aşırı değişmeyecek şekilde tutmak. Asıl amaç budur. Bir yumurta yaklaşık bu şekilde on beş gün saklayabiliyoruz. Diğer türlü de, yani ısı dengesini ayarlayamadığımızda yedi günden sonrasında sıkıntı çıkmaya başlıyor arkadaşlar. Tavsiye edilen yedi gündür. Bazıları bir ay sonra çıkım aldığını da söyleyebiliyor. Bunlar genelde çıkımda verimi düşük alabileceğimiz yöntemler olur. Tavsiye edilenin dışına çıkmamanızda yarar var.
Bunlar genel itibariyle yumurta içindi. Ancak yapmaya vesile olan tavuk ve horoz sağlıklı, hastalığı olmayan, iyi beslenen genç hayvanlar olmalı arkadaşlar. Yaşlı tavuk horoz, yani üç yaşını geçmiş bir hayvanda verimin azaldığını göreceksiniz. Yumurta seçiminde ise yumurtalar normal standartların dışında büyük veya küçük olmamalı. Mesela benim hayvanlarımda yumurta standartları bu arkadaşlar. Genel itibariyle görüyorsunuz. Hemen hemen aynı. Bunların dışında daha büyük veya daha küçük olanları kuluçkalık yumurta olarak seçmemenizde yarar var. Bunlar genel itibariyle boş veya sıkıntılı çıkım oluyor. Tavsiye edilen standartların aynı boyutunda olanları kuluçkalık yumurta olarak seçerseniz sizler için daha faydalı ve verimli olacaktır arkadaşlar. Diğer bir yöntem de buzdolabı. Buzdolabında saklama koşulları biraz daha farklı. Burada yapmamız gereken yumurtaları en alt kısma koymamız gerekiyor. Ve bir muhafaza içerisinde veyahut üzerine bez örterek dört derecenin altına düşmeyecek şekilde sakladığımızda hiçbir şekilde sıkıntı olmaz. Şu saklama koşullarından hiçbir farkı kalmıyor. Yani buzdolabından yumurta çıkmaz diyenlere vesaire aldanmayın. Bununla ilgili ileriki aşamada videolarımı göstereceğim. Ve unuttuğum bir şey daha vardı. Şu gördüğünüz saklama koşullarında kesinlikle üstünü kapamayın. Bunu kapattığınızda verimin çok düştüğünü göreceksiniz. Sadece şu şekilde yapmanız ve bu kurallara uymanız yeterli olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.